Süreci çarpıtmanın ve berrak suyu bulandırmanın hiçbir manası olmadığını vurguladı.
Cizre provokasyonu, Kandil'den yapılan bazı sorumsuz ve sakat açıklamalar bizi yıldıramayacaktır. Bozkurtluğumuza gelince ben elbette bir bozkurtum. Ecel aman verdiği müddetçe bozkurt olacağım, öyle de göçüp gideceğim.
Barzani'nin kendisini hedef alan provokatif açıklamalarına bu sözlerle tepki gösterdi. Terörsüz Türkiye hedefi için dedikodu anaforuna kapılmadan yolumuzda ilerliyoruz dedi. Tarihi fırsatın israf edilemeyeceğini söyledi.
Küstah ve kumandalı söylemlere rağmen aşama aşama, kademe kademe sonuca doğru gidiyoruz. Göz kamaştıran gelişmelerin muhatabı olmanın eşiğindeyiz, kıyısındayız. PKK'nın kurucu önderliğinin mesajları makul, müsbet ve muteber ve muayyendir. Bu mesajın hilafına kamuoyuna maksatlı açıklamalar yapmanın, süreci çarpıtmanın ve berrak suyu bulandırmanın hiçbir mana ve ehemmiyeti yoktur. Barış kuşunun ikinci kanadı inşallah takılacak ve uçuşunu herkes görecektir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Siyaset ve Liderlik Okulu 22. dönem sertifika töreninde konuştu. Muhalefeti belediyelerdeki yolsuzluk soruşturmaları üzerinden eleştirdi.
Yüzyılın yolsuzluğu olarak tanımladığımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi soygunu, her tarafa sıçramış gayrimeşru ve gayri hukuki ilişkiler manzumesi milli hafızaya mıh gibi yerleşen, bıçak gibi saplanan bir ahlak krizi değil midir? Buna karşı adaletin devreye girmesine bühtanla saldırmak hem adalet hem de ahlak krizi değil midir?
Devlet Bahçeli'nin gündeminde yeşil sahalardaki bahis ve şike soruşturması da vardı.
Bahis iddialarıyla Türk futboluna, hatta Türk sporuna gölge düşürenlerin, sermaye piyasasında milletimizin alın terini dolandıranların neden olduğu ahlaki krizi hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir konu değil midir?